Bu projemiz bizim bir çalışma ağımız var. İsmi Sağlık, Bakım ve Kültür adlı çalışma ağı. Burada biz birkaç grubu kurumuz ve bu kurum birkaç seneden beri yaşlılara ve yaşlı göçmenlere Berlin'de hizmet
Nein, ich habe nur diese.
Äh, ist der auch da?
veriyor.
Ja, die sind alle informiert.
Bu yaşlılıkta hele hele böyle zamanlarda dışarıya çıkma korkusu veyahut da engelli olduğu için dışarıya çıkamadığı için alışverişe gidememesi, çocukları olmadığı için onlara yardım edenler olmaması, böyle şeyler sorun. Bir de tabii ki yalnızlık. O büyük bir sorun. Onun için de burada biz aynı zamanda bu bağış dağıtım yanı sıra telefon zinciri de kurduk ve her zaman telefon ederek hal hatır soruyoruz bir şeye ihtiyaçları olup olmadığını. Ve ondan sonra genç gönüllüleri organize edip örgütleyip biraz yardım etmeyi amaçlıyoruz.
Şeymacığım, du hast deine Tasche, du hast was mitgebracht? Okay. Im Auto.
Özellikle gönüllülerimizin hepsinin maskeleri var ve bunlar önceden de konuşuluyor. Maskeleri, eldivenleri var, poşetleri yardımı kapıya bırakıyorlar. O iki metre, bir buçuk metre mesafeyi özellikle söylüyoruz, dikkat ediyorlar. Evet, bunlar tabii ki konu, çok önemli konular.
So, also wir laufen schon, weil es sonst.
Gönüllüler çevrelerindeki yaşlı komşularına veyahut da insanları biliyorlarsa veyahut da ne bileyim işte merdivende kapılara telefon numaralarını ve yardım etmek istediklerini, isimlerini yazabilirler. Böyle bir şeyin daha genişlemesi, daha insanlar arasında duyarlılık, komşular arasında duyarlılık olmasını temenni ederiz.